Hoş geldin canım. Acıktın mı sen? Ben de senin için aşağı indim. Acaba burada mı dedim. Belki çok acıkmıştır dedim. Böyle karışık sebzeli bir şeyler yaptım size. Belki yersin dedim. Onun için geldim. Yiyecek misin? Anneciğim niye alıyorsun? Yesene güzel güzel sevgilim. Ye ya aşkım ya, afiyet olsun. Afiyet olsun sana, afiyet olsun. Hasta mı oldun sen? Hasta mı oldun? Bakayım gözlerin çok güzelmiş. Çok güzel, iyileşmişsin sen. Canım iyileş, iyileşmişsin. Bana bakar mısın? Bak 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 buna bak. Buna bak.